C R I Türk Haber.
İyi günler. C R I Türk Haber Merkezi'nce hazırlanan günün gelişmelerini aktarıyoruz. Başbakan Binali Yıldırım, Adli Veri Bankası tanıtım töreninde konuşma yaptı. Başbakan Yıldırım yaptığı açıklamada, adalet devletin temeli, adalet olmayınca hiçbir şey olmaz. Onun için ülkemizin en acil konusu adalete hak ettiği itibarı kazandırmaktır, dedi. Yıldırım, bu alçak FETÖ ile ilgili temizlikte yargıdaki başarımız diğer kurumlara göre çok daha iyi durumda. Size kazık attılar ve kendilerini ifşa ettiler, dedi. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ referandum için üç tarih verdi. Mecliste yapılan görüşmeye göre yirmi altı Mart olabilir, iki Nisan olabilir, dokuz Nisan veya on altı Nisan olabilir. Şu anda gördüğüm kadarıyla yirmi altı Mart seçeneği düşmüş gibi görünüyor, dedi. Bozdağ, C H P'nin anayasa değişiklik teklifi görüşmelerini Anayasa Mahkemesi'ne taşıyacağı iddiaları hakkında, bu zihniyet yıllarca halktan korktu. Halk onları seçerse doğru yapmış oluyor. Halk onların istemediğini seçerse yanlış karar vermiş oluyor. Vatandaşımız her zaman oyunu inanarak vermiştir. Türk milletinin oyu satılık bir oy değildir, dedi. Sağlık Bakanı Recep Akdağ, bizim için her vatandaş özel ve her vatandaşı özel bir odada yatırmak istiyoruz. Şehir hastaneleri böyle bir felsefenin ürünü. Yani bunlar hastanın çok daha rahat edeceği, çalışanların fonksiyonel açıdan rahat çalışacağı, işimizi kolaylaştıracak hastaneler, dedi. Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken, yabancı parayla ticaret yapmayan, geliri döviz üzerinden olmayan tüm firmaların kredileri Türk lirasına çevrilmeli, dedi. Çin Başbakanı Li Keqiang, Almanya Başbakanı Angela Merkel'le bir telefon görüşmesi yaptı. Merkel görüşmede öncelikle Çin'in yeni yıl bayramını kutladı. Liderler Çin, Almanya, Çin, Avrupa Birliği ilişkileri ve mevcut uluslararası ve bölgesel durum gibi her iki tarafı ilgilendiren konular üzerinde fikir alışverişinde bulundu. Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas, Batı Şeria ile Kudüs'te yeni konut inşasını engellemek için uluslararası görüşmeler yaptığını belirtti. Çin Merkez Bankası işlevini yürüten Çin Halk Bankası, R M B sınır ötesi işlemlerinin öteden beri reel ekonomiye hizmet ettiğini ve ticari yatırımı kolaylaştırdığını belirterek, kurallara uygun sınır ötesi R M B işlemlerine kota veya oran kısıtlamaları getirilmediğini kaydetti. Çin'in Qinghai eyaletinde ulaşım koşullarının iyileştirilmesi için iki bin on altı yılında toplam otuz sekiz nokta sekiz milyar yuan yatırım yapıldı. Bu süre zarfında eyalette iki bin dokuz yüz seksen altı kilometre uzunluğunda karayolu inşa edildi.
C R I Türk Ekonomi.
Başbakanlık Türkiye Yatırım Destek ve Tanıtım Ajansı Başkanı Ermut, Fitch'in yapacağı değerlendirmeye ilişkin karar bir not düşüşünü ifade ederse bunun siyasi bir karar olacağı çok açık, dedi.
Motorinin litre fiyatında bu gece yarısından itibaren geçerli olmak üzere yedi kuruş indirim yapıldı. Dağıtım firmalarının belirlediği fiyatlar rekabet ve serbestlik nedeniyle şirketler ve kentlere göre küçük çaplı değişiklikler gösteriyor.
C R I Türk Spor.
Basketbol Türk Hava Yolları Avrupa Ligi'nin on dokuzuncu haftasında oynanan Türk derbisinde Anadolu Efes sahasında Darüşşafaka Doğuş'u doksan üç seksen bir yendi. Fenerbahçe Ziraat Türkiye Kupası C grubu altıncı ve son hafta maçında Spor Toto ikinci Lig temsilcisi Amed Sportif Faaliyetleri üç sıfır yendi.
C R I Türk Hava Durumu.
Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan verilere göre ülkemiz genelinin parçalı ve çok bulutlu, Trakya ile Ege kıyıları dışında kalan bütün bölgelerimizin aralıklı yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Yağışların Akdeniz kıyıları, Güney Ege, Orta ve Doğu Karadeniz kıyıları ve Güneydoğu Anadolu'nun güneybatısında yağmur ve sağanak, yağış alan diğer yerlerle zamanla Orta ve Doğu Karadeniz kıyılarında karla karışık yağmur ve kar şeklinde olması bekleniyor. Yağışların Ordu ve Giresun il genelinde akşam saatlerinden itibaren Trabzon, Rize ve Artvin'in il genelinde zaman zaman yoğun kar yağışı şeklinde olması bekleniyor. İç ve doğu kesimlerde buzlanma ve don olayı görüleceği tahmin ediliyor. Hava sıcaklığında kuzey, iç ve batı bölgelerde iki ile altı derece azalacak, diğer yerlerde önemli bir değişiklik olmayacak. C R I Türk Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunduk. Tekrar birlikte oluncaya değin, hoşça kalın.